Bazı nedenleri oluyor, bazı sorunları oluyor, bazı e, engelleri oluyor. Onlar hoş görüyoruz. Yani mümkünse bunu bir araya gelip sürekli olarak dayanışma olarak e, ilerletelim yani lütfen. E, yani bunu özellikle istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Konuklarımız, misafirlerimiz e, ifade ederlerse kendilerini buraya iktifa ettiği için o yaşlı ablamız veya ağabeyimize e, bir hediye, vefa ödülü daha doğrusu takdim etmek e, istiyoruz dedi Beşir Beyler. Bu noktada bin dokuz yüz otuz üç doğumlu bir e, yakınımız, hemşerimiz var. bin dokuz yüz otuz üçten önce şayet aramızda varsa sonra iktifa eden misafirlerimiz, hemşerilerimiz arasında olabilir. E, o isim gelirse inşallah onu anons etmiş olacağız. Yoksa bin dokuz yüz otuz üç ve aşağısındaki e, iki kişiye eniştemiz yani Beşir Beyler e, vefa ödülü takdim etmek e, istiyoruz dediler. Evet, kendilerine vefa ödülünü e, yine program organizatörü Beşir Bey'in takdim etmesini rica ediyoruz. Teşrif ettiler.
Şöyle göz... Şöyle gel. Şöyle şöyle. Çekiyorum bunları.
Evet Beşir Bey, sizler e, takdiminizi yapın büyüklerimize. Buyurun.
Şimdi arkadaşlarım ve dostlarım, ee, köyümüz içerisinde veya buraya gelen tüm arkadaşlarımız içerisinde en yaşlı, en yaşlı büyüklerimiz olarak ya, e, katıldıkları için çok memnunuz. E, Allah razı olsun, yaşlıyız demediler, geldiler yani. E, bunlara birer tane hediye takdim edeceğiz büyüğümüz olarak, ellerini öpüp e, müsaade ederseniz. Teşekkür ederiz. Sen çekiyorsun.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Bu senin hediye. Bu da senin hediyen. Hayırlı. Teşekkür ederim.
Evet, değerli büyüklerimize e, çam sakızı vefa ödülleri takdim edildi. Bu arada biz ara ara olacak programlardan da bir iki şey yapalım değerli misafirlerimiz. Arzularımız içerisinde şu var. E, köyümüzle alakalı geçmişte güzel hatırası olan olabilecek veya geçmişteki örf ve adetlerimizle alakalı onları da inşallah dinleyip istifade etmiş oluruz. Buyurun Beşir Bey.
Şimdi arkadaşlar Söğütlüağıl köyünün e, Söğütlüağıl isminin e, nereden geldiğini bilen arkadaşlar vardır ki mutlaka yani e, ama bunu bilmeyen arkadaşlar da vardır Söğütlüağıl'ın e, isim olarak nereden geldiğini. Şimdi Söğütlüağıl ikiye ayrılır. Söğütlüağıl aşağı Söğütlüağıl ve yukarı Söğütlüağıl diye ayrılır. E, Ergütler veya Eserler diye ayrılır ama sonuçta ikisinin de bağı birbirine bağlıdır yani. İkisi de e, akrabadır, e, birbiriyle e, kaynaşmalıdır, yani birbiriyle dünürdür, e, birbiriyle kardeştir, annedir, babadır. Sonuçta ikisi birbirine bağlıdır yani. Şimdi kısaca izah edeyim. Söğütlüağıl'ın ismi e, nereden gelmedir? Söğütlüağıl e, seferberlik döneminden önce e, iki kardeş Söğütlüağıl'da e, hayvancılık yaparlarmış, yaşarlarmış. E, bu iki kardeşin e, seferberlik döneminde e, bunlar seferberliğe gidiyorlar. Seferberlik zamanında Atatürk döneminde tekrar dönüş yapamıyorlar. Bu kişilerin bir tanesinin çocuğu e, olmuyormuş ama bir tanesinin iki tane çocuğu varmış. Bu iki çocuk e, sonuçta annesi öksüz kalınca alıyor, babasının köyüne götürüyor bu iki çocuğunu. Sonra bu çocuklar büyüyor. Büyüdükleri zaman annelerine soruyorlar. E, anne bizim e, babamızın e, memleketi, babamızın köyü, babamızın yeri neresidir diye soruyorlar tabi akıl be oldukları zaman, e, yetiştikleri zaman. Anneleri de bunları e, işte bugün göstereceğim babanızın köyünü, işte haftaya göstereceğim, öbür ay göstereceğim derken oyalayıp çocukların biraz daha büyüyüp biraz daha gelişmesini sağlıyor. Sonuçta e, çocuklar baskı yaptığı için anneleri dayanamıyor. Geliyor e, Söğütlüağıl'ın e, Yellice denen bir tepenin üzerinden sadece karşıdan karşıya e, annesi diyor ki bakın diyor oğlum diyor, şu diyor Söğütlerin diyor olduğu diyor e, ören var diyor orada, ağıl diyor, burayı görüyorsunuz mu diyor, görüyoruz diyorlar anne. İşte diyor babanızın e, vatanı diyor, yeri yurdu diyor burasıdır diyor. O, o bu nedenle köyümüzün ismi Söğütlüağıl olarak kalıyor. Hani kadın Söğütlerin olduğu ağıl olan kısım dediği için e, köyümüzün ismi Söğütlüağıl kalıyor. E, bu ikiye ayrılıyor. Aşağı Söğütlüağıl, yukarı Söğütlüağıl. Ama sonuçta çok ilerisini bilemiyorum. E, ikisi birbirine bağlıdır yani bu iki köyümüzün. E, hiçbir ayrılık yokturdur. Hiçbir değişiklik yokturdur. Tüm olarak akrabalık vardır. Hepimiz birbirimize akrabayız. Cümleten hepinize teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Süre tabi istirham edildi bu soruyla alakalı.
Evet.
Sivas'ın aynı harf ile başlayan ilçelerinden yazabileceğimiz kadarını yazacağız.
Dur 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 çekeceğim dur. Gelme gelme dur. Ha şöyle. Bir de böyle ikinizi alayım.
Tek isim olmuyor, yani tek harfle başlamış olan olmuyor. İki veya... Evet, değerli hemşeriler, üçüncü sorumuz geliyor. Sivas'ın en uzun harfli ilçelerinin her biri kaçar harftir? Bu ilçelerin isimlerini kopyada vermiş oluyoruz. İki tane ilçemiz var. En uzun harfli olan. Dolayısıyla bu iki tane ilçemizin ismini rica ediyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı olaraktan da bunu yazmanızı rica ediyoruz. Ee, Sivas'ın aynı harfle başlayan ilçelerinden örnekler istemiştik. Mesela Akıncılar, Altınyayla gibi, Divriği Doğanşar gibi, işte Gürün Gemerek gibi cevap verenler var, onları değerlendirdik. Ee, Sivas'ın en uzun harfli ilçelerinin her biri kaçar harfli demiştik. En uzun e, onar harfli olan Altınyayla ve Koyulhisar bu cevabımızdı. En kısa ise e, dörder harfli olan Zara ve Ulaş'tı. Bunu da genelde bilmiş e, değerli hemşirelerimiz. Bir diğer sorumuz Zara'daki toplam köy sayısını sormuştuk. E, cevap yüz yirmi dokuz. yüz yirmi dokuz ve buna yakın cevaplar gelmişti. E, Ramazan, işte maneviyatla alakalı isteğe bağlı cevap, e, sorularımız vardı.
Levent. Senin telefon numaranı verdim birine orkestra olarak, tamam mı?
Onlar da şöyleydi. Bunda da epey güzel cevaplar vardı.
Arayacaklar seni.
Yani genelde bilgileri var hemşirelerimizin. İçinde bulunduğumuz üç aylardan hangisindeydik diye Şaban ayındayız. E, bunun cevabı da çok e, e, katılanlar bilmişler. Sonra Ayşe validemizin e, beni seviyor musun sorusuna Efendimiz Aleyhisselam verdiği cevap vardı. E, iki cevabı da kabul edecektik. Birisi şöyleydi: kör düğüm gibi, bu cevabı kabul ettik. Bir de ayrıca ilk günkü gibi cevabını da e, verenler olsaydı onu da kabul edecektik. Yani Efendimiz Aleyhisselam şöyle cevap veriyor. Ayşe validemizin beni seviyor musun sorusuna ilk günkü gibi, kör düğüm gibi. Bundan her birerlerimizin, yani tüm bayların alacağı güzel dersler var. Tüm baylarımıza ithaf olundu, nazarlarımıza ifade etmiş olalım.
Evet ilk
Diğer sorumuz hangi beş gecede yapılan dualar geri çevrilmezdi? Regaib gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi söylemiştik. Diğerleri ise Ramazan ve Kurban Bayramı geceleriydi. Bir diğer sorumuz da sizin en hayırlınız şeklinde başlayan hadisin geri kalan kısmını sormuştuk. E, birkaç cevap olabilirdi, şunlardı. Biz hepsini kabul ettik. E, Sizin en hayırlınız insanlara en faydalı olandır. Bu bir cevaptı. Bir diğer cevap yine sizin en hayırlınız eşine karşı en iyi davranandır. Bunu da kabul etmiştik. Bir diğer e, şık da şöyle olabilirdi. Sizin en hayırlınız hanımlarına karşı en iyi davrananınızdır şeklindeydi. Dolayısıyla bu da bizim için birer ölçü değerli misafirlerimiz, hem bayları hem bayanlar için. Evet, değerlendirmeyi yaptık. Şimdi e, eksiğimiz gediğimize beraber kusurlar varsa e, affola diyelim. E, şu hemşerilerimizi davet ediyoruz çam sakızı hediyeleri için. Hediyelerin takdiminde misafirimiz Mine Hanım'a inşallah rica etmiş olacağız. Evet, puanlarımızı söyleyelim mi? Evet, puanlarımızı söyleyelim. Ee, Ünal ailesi yetmiş beş puan, Meliha Hanım altmış puan, Vural Ergüt ailesi elli puan, Polis Ergüt ailesi kırk beş puan, Ali Göksel ve Ünal Ergüt e, aileleri kırkar puan, Şengül Ergüt ve Günay aileleri de otuzar puan. Biz hepsini buraya davet ediyoruz. Yani katılan bütün ailelere çam sakızı hediyemiz var. Evet, sırasıyla buyursunlar. Ünal ailesi, Meliha Hanım, Vural Ergüt, Vahide Hanım, Ali Göksel diyoruz. E, Türkçe olimpiyatlarını tanıtan bir küçük katalog. Tebrik ediyoruz. Sağ olun. Evet, ikinci Meliha Hanım. Ona da evet aileyle alakalı güzel bir kitap. Ailede sevgi huzurla alakalı. Tebrik ediyoruz. Evet. Vural Ergüt ailesine de evet bir blok notumuz var. Bir üniversitemize ait bir blok not ve içerisinde bir küçük çam sakızı C D'miz var. Onu hediye ediyoruz. Şimdi Vahide Hanım sırada, onu da ilmi bir derginin küçük bir setini takdim ediyoruz. Sınıntı dergisinin. Evet. Ali Göksel Beyler sağ olsunlar Taköy'den geldiler. Acılı günlerindeler. Kendilerini andık. E, Kur'an'ımızı okuduk, duamızı yaptık. Ramazan'la ilgili bir kitapçık hediye ettik. Kendilerine tebrik, e, teşekkür ediyoruz. Ünal Ergüt e, Beylerin ailesi olarak şöyle hanım burada. kırk hadisle ile ilgili bir katalog hediyemiz var. Onu takdim ediyoruz. Evet, Şengül Hanım buradalar. O da İzmir'i tanıtan bir kitapçık ve içerisinde küçük bir C D'yi efendim takdim ediyoruz. Günay ailesinden kimse burada bekliyoruz. Günay ailesi. Evet, Günay ailesinden bir fert buraya rica ediyoruz. Günay ailesinden geldiler. İsim? Evet, adaşım Orhan Bey geldi. Katıldıkları için e, kendilerine teşekkür ediyoruz. Yine e, Türkçe Olimpiyatlarını tanıtan bir C D, bir de e, Kimse Yok Mu Derneği'nin Afrika'daki yapmış olduğu yardımları tanıtan güzel bir C D'lerini takdim ediyoruz. E, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Peki. E, bütün yarışmacılarımıza ve katılamayıp da diğer türlü katkıda bulunan hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Yarışmamız bu şekilde sonuçlandı.
O senin işin yeni,
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Az önceki makam var ya, harikaydı.
Şuradan geçeyim ablayı da böyle şöyle görüntüleyeyim.
Köfte bu köfte.
Taşları getirseydin ya. <laughs>
Kaşık yöntemi.
Kaçırsın da gel bari. Onlar şey. Onlar kirli. Evet.
Abi teşekkür ederim. Sağ ol.
Var mı onlardan?
Biber atmadık ama atalım.
Soğan, biber kızarttınız mı onlardan?
Hayır hayır ben yok. Ben bir şey yapmadım. Şey verir misin? Çatalı.
Hangisi yaptınız yine beni sinir ediyorsunuz ya.
Sakin ol, sakin ol.
Öyle duruyor. Doğru.
Benim oturuşuma bak.
Yeniden boz ver.
Ne poz versin?
Belki sonra bir ara yerim. Mangal başı.
Mangal başı yemek yerken yakalandı.
Çok çok çok. Tayfun Bey ne diyorsunuz bu arada?
Baba.
İnternet.